Ben senin en çok sesini sevdim. Buğulu çoğu zaman taze bir ekmek gibi. Önce aşka çağıran, sonra dinlendiren. Bana her zaman dost, her zaman sevgili. Ben senin en çok ellerini sevdim. Bir pınar serinliğinde küçücük ve akpak. Nice güzellikler gördüm yeryüzünde en güzeli bir sabah ellerinle uyanmak. Ben senin en çok gözlerini sevdim. Kah çocukça mavi, kah inadına yeşil. Aydınlıklar, esenlikler, mutluluklar. Hiçbiri gözlerin kadar anlamlı değil. Ben senin en çok gülüşünü sevdim. Sevindiren, içimde umut çiçekleri açtıran. Unutturur bana birden acıları, güçlükleri. Dünyam aydınlanır sen güldüğün zaman. Ben senin en çok davranışlarını sevdim güçsüze merhametini zalime direnişini haksızlıklar zorbalıklar karşısında vahşi ve mağrur bir dişi kaplan kesilişini ben senin en çok sevgi dolu yüreğini sevdim tüm çocuklara kanat gelen anneliğini, nice sevgilerin bir pula satıldığı bir dünyada sensin, her şeyin üstünde tutan sevdiğini. Ben, ben senin en çok bana yansımanı sevdim. Bende yeniden var olmanı, benimle bütünleşmeli mertliğini yalansızlığını dubluruluğunu sevdim ben seni sevdim ben seni sevdim ben seni